Merhaba, Mine ve Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evleneceğim kişi kim, nasıl biri, bununla ilgili bir açılım gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz üzere kanalımda belli başlı konular var. O konularla ilgili belirli aralıklarla sürekli videolar çekmeye çalışıyorum. Ama ben artık farklı bir konu istiyorum. İşte A konusunda, B konusunda da video çekelim dediğiniz konular varsa bunları bana yorumlarda belirtmeniz yeterli olacaktır. Bunlarla da ilgili mutlaka videolar çekeceğim ilerleyen süreçlerde. Bugün lafı daha fazla uzatmadan hemen açılıma başlamak istiyorum. Şöyle iki tane destemiz olacak. Bir kahverengi, şu destemiz, birinci destemiz olacak. Biri de mavi deste, ikinci destemiz olacak. İstediğiniz desteği seçip dinlemeye başlayabilirsiniz. Ya da birinci desteği dinlediniz, size uymadı, ikiyi de dinleyebilirsiniz. Ya da ikiyi dinlediniz, uymadı, biri de dinleyebilirsiniz. Hiçbiri size uymuyorsa demek ki bu video sizin amacınıza hizmet etmiyor demektir. Kapatabilirsiniz. Şöyle ben artık birinci deste, yani kahverengi desteğiyle açılıma başlayacağım. Bu yüzden mavi desteği kenara alacağım. Hoş geldiniz birinci desteği seçenler. Umarım gününüz mutlu ve sağlıklı geçiyordur. Bugün sizlerle en başta sizin durumunuzu konuşacağız. Güncel durumda nasılsınız? Kalp durumunuz nasıl? Maddi anlamda, somut dünyada işler nasıl gidiyor? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Sonra da evleneceğiniz kişiyle ilgili sorularımızı sorup açılımımızı bitireceğiz. Birinci desteği seçen dinleyicilerimin şu anda ruh dünyası nasıl? Kalbindeki durumlar nasıl? Somut dünyada işleri yolunda gidiyor mu? Nasıllar? Eğitim, iş, kariyer durumları nasıl? Duygusal dünyaları nasıl? Bunları en net biçimde görüp aktarmaya niyetleniyorum. Burası sizin kalp dünyanız olsun, ruhsal dünyanız. İçiniz yani. Burası da dış dünya ve çevreniz olsun. Deste altı kartını da çevireceğim. Tılsım onlusu geldi. Hemen bir bakacağım. Kaydı kontrol edeceğim devam ediyor mu diye. Evet, ediyormuş. Peki şu anda birinci desteği seçen dinleyicilerimin ruhsal durumu nasıl? Duygusal dünyalarında nasıl bir enerji yayıyorlar? Çevreye yaydıkları enerji ne durumda? Bunlarla ilgili en net bilgileri görüp aktarmaya niyetleniyorum. Şu anda içinde bulunduğunuz enerji, duygu durumu nedir? Ters geldi. Şunu hemen düzelteceğim. Bilenleriniz biliyordur, ben ters kartları ters şekilde yorumlamıyorum.
Hatta bir somut dünyayı da açacağım. Somut dünyanızdaki durumları. Öyle beraber yorumlamak istiyorum. Şu anda öncelikle kalp dünyanızda, yani duygusal anlamda sanki böyle görüşmeyi beklediğiniz biri var. Görmeyi beklediğiniz, artık takvimleri böyle saydığınız, saatleri saydığınız onunla görüşmek için hadi o gün bir gelsin de ben o günü bir göreyim de o gün ölsem de gam yemem. Böyle bir enerji çalışıyor sizlerde. Çok çok özlediğiniz biri söz konusu çünkü bu kalben özlediğiniz kişi de olabilir. Yani duygusal anlamda şu an hayatınızdaki sevgiliniz, partneriniz, aklınızdaki kişi de olabilir. Kimileriniz için de bu bir çocukluk arkadaşı ya da uzun süredir arkadaş olduğu ama bir türlü görüşemediği, fırsat yaratamadığı biri. Bu kişiyle ben görüşmeyi iple çektiğinizi ve o günün böyle heyecanıyla işte şu anda yaşamış olduğunuz kötü durumları bile bertaraf ettiğinizi görüyorum. Ya bugün gün kötü geçiyor, işte haftam kötü geçti ama hiç sıkıntı değil. Sonuçta şu tarihte o kişiyle görüşeceğim, çok mutlu olacağım. Onun mutluluğu beni çok güzel ayakta tutuyor. Onun mutluluğu şu anki bütün olumsuzlukları aşmam için bana büyük bir güç dediğinizi görüyorum. Yani burada ister arkadaş, ister aklınızdaki kişi, partneriniz, kalbinizdeki kişiyle bir görüşme beklentiniz varsa o görüşmenin mutlaka olacağını ve bu görüşmenin gerçekten size mutluluk getireceğini, keyifli bir zaman dilimi geçireceğinizi, çok böyle karşılıklı bir huzur içinde olup dertleşmeler, sohbetlerin olacağı, eğer ki partnerse bir sarılıp koklaşmaların olacağı, beraber belki başka yerlere gidip o gün böyle akşama kadar, belki sabah çıkıp akşama kadar gezeceğinizi, bulunduğunuz şehri alt üst edeceğinizi görüyorum. Hani böyle bir yeter ki yan yana olun da saat kaç olursa olsun böyle her şeyi tüketmek isteyeceğinizi görüyorum. Çünkü sanki burada ya uzun süredir bir görüşülmemiş teması var ya da çok özlemişsiniz birbirinizi. O yüzden ne kadar yan yana olursanız olun, ne kadar konuşursanız konuşun, böyle hasret gideremediğinizi görüyorum. Enerjiler bu şekilde geldi. Aslında pozitif, güzel bir enerji geliyor bu desteden. Bunun haricinde şu anda beklediğiniz bir haber varsa, özellikle parasal konularda, işle ilgili konularda ben bunu çok stres yaptığınızı, mesela bu ne olabilir? Alacak verecek meseleniz olabilir, işle ilgili durumlar olabilir, işte hak ettiğiniz parayı alamamak veya hak ettiğiniz konuma yükselememek veya iş bulmak, yani işle ilgili gündemleriniz varsa burada. Ben buradaki enerjinin çok böyle düşünerek, çok stres yapılarak böyle tıkandığını görüyorum biraz. Kartların bize tavsiyesi şu burada. Bu enerjiyi salarsam, bu konuyu bu kadar üstelemezsem, çok takılmazsam, biliyorum yani konu ekonomi, iş, para konuları olunca çok da böyle hadi boş verelim, düşünmeyelim, kendiliğinden gelir diyemiyoruz ama siz zaten çok çabalamışsınız ve böyle kendinizi harap etmişsiniz diyebilirim. O yüzden şu an artık yapmanız gereken, gerekli yerlere zaten haber verilmiş ya da çalışıyorsanız işinizde görevli kişilerle, sorumlu kişilerle gereken konuşmalar yapılmış zaten. Artık böyle salıvermeniz gerektiğini, biraz böyle arkanıza yaslanarak, biraz böyle kafa dinleyerek haber beklemeniz gerektiğini gördüm. Siz ne kadar bu konunun üzerinde durursanız o kadar size geç haber gelecek. Çünkü saldığınız noktada artık ben bırakıyorum, pes ettim veya işte bu durum beni gerçekten çok yordu, strese koydu, kendimi bu kadar hırpalamayacağım dediğiniz noktada size beklediğiniz haber gelecek ve olumlu yönde gelecek. Bu konuda şüpheniz olmasın. Ayrıca birine verdiğiniz bir borç varsa borç durumu, o paranın da ben geleceğini görüyorum. Bu destede tatil planlarınız varsa, şehir dışı planlarınız varsa, ülke dışında, şehir dışında bir iş kurma, orada bir iş teklifi alma gibi durumlarınız varsa onların da gerçekleşeceğini görüyorum. Yani şehir dışına çalışmak, şehir dışında eğitim görmek, aynı şekilde yurt dışında da bu gibi temaların da gerçekleşeceğini görüyorum. Sadece bu desteğe gelen tavsiye şu: sabır. Biraz sabır ve az stres. Az stres, çok sabır. Yani böyle bir tema geldi. Çünkü aslında bu desteği seçenlerin kısmeti açık. Evet bakın bazı şeyler size geç geliyor. Çoğu noktada isyana düşüyor olabilirsiniz. Elimi nereye atsam kuruyor. Ay işte benim kısmetim kapalı diyor olabilirsiniz. Aslında öyle değil. Zamanı var. Ya bu destedekilerin gerçekten böyle çok sabır çalıştırması gerektiğini, böyle sabırla sınandığınızı görüyorum ben. Bekleyin diyor kartlar size. Hak ettiğiniz şey size gerçekten verilecek. İster para, ister kariyer, ister aşk, ister evlilik. Ya neyse burada beklediğiniz, siz sabredince size verilecek. Yeter ki isyan etmeyin, yeter ki kendinizi hırpalamayın. Siz ne kadar böyle düşünüp takılırsanız, özellikle ya olmuyor, olmuyor, haksızlık diyorsanız böyle enerjileri daha çok tıkadığınızı ve geciktirdiğinizi görüyorum. Çünkü burada yani şu kartlar çok dikkatimi çekti. Kılıç ikilisinde biz ikilemlerden, olmayacak şeylerden, sürekli ertelenen şeylerden, çok düşünmekten, artık düşünmekten farkında mısınız ya? Buradaki kadının giydiği elbise beyaz. Hani böyle Deliler Hastanesi'ndeki insanlara giydirilen cübbeler de beyaz oluyor. İşte formalar da beyaz oluyor ya. Buradaki kadın da artık düşünmekten kafayı yemiş. Kart burada diyor ki aslında böyle bu kadar kasmanı gerektirecek, sıkılmanı gerektirecek bir durum söz konusu değil. Çünkü ne kadar şu an düşünsen de streste olsan da bu durum evrilecek, dönüşecek. Neye dönüşecek?
Tılsım diyorum, çok pardon. Kupa altılısına dönüşecek. Yani arzuladığın, hasret kaldığın, istediğin, sürekli amaçladığın her şey, her neyse, kalpten dilediğin, candan istediğin şey neyse o gerçekleşecek. Bu durumu sen bıraktığında, bu durumun altından kendi kendine, kendi gücünle kalkabildiğinde gerçekten burada istediğin her şeyi elde edebileceksin. Biraz olumlama yapmanızı tavsiye ediyorum. İnancınıza yönelik dualar, ibadetler etmenizi tavsiye ediyorum. Bu kartlarda bu tema bana çok fazla geldi. Peki, her mesele böyleyken bir de bir evleneceğiniz kişiye bakalım. Çünkü bu desteği seçenlerin yarısında zaten bir partner var, hayatınızda biri var. Bu evleneceğiniz kişi hayatınızdaki kişi mi yoksa farklı biri mi? Bunu anlamaya çalışalım. İkinci desteği seçen dinleyicilerime niyetleniyorum. İkinci desteği seçen dinleyicilerime niyetleniyorum. İkinci desteği seçen dinleyicilerimin evleneceği kişi kim? Nasıl biri? Onunla ilgili net bir bilgi almak istiyorum. İkinci desteği seçen dinleyicimin evleneceği kişiyle ilgili net bir bilgi almak istiyorum. Karakter yönünden, dış görünüş yönünden, içinde bulunduğu somut dünyası, içsel dünyası yönünden net bilgiler alıp aktarmaya niyetleniyorum. Kartlar kendini çok atıyor. Ya siz çok sabırsızsınız ya da evleneceğiniz kişi gerçekten çok sabırsız. Peki. Çift geldi, kabul edeceğim. Kayda bakıyorum devam ediyor mu diye. Evet, devam ediyor. Umarım bizi yarı yolda bırakmaz. Hep benim en büyük sorunum o. Ya şarjdan ya da telefon çok ısındığından beni yarı yolda bırakıyor kartlar. Bir kere şunu söylemeden geçemeyeceğim. Yani hasret kaldık değil mi sorumluluk alabilecek insanlara? Özellikle evliliğin, ya hatta evliliği geçtim, günümüzdeki insanlar ciddi ilişkiye bile yanaşmıyor. İş ciddiye bindiğinde hemen ortadan kaybolan erkekleri, kadınları görüyoruz ama bu oran maalesef erkeklerde daha fazla. Burada hiç yumuşatamayacağım. Erkekler iğneyi kendinize batırın. Çünkü danışanlıklarımda da, çevremde de, normal hayatımda da sürekli evlilikten, ciddi ilişkiden kaçan taraflar maalesef erkekler. Ama bu desteği dinleyen, seçen dinleyicilerim, özellikle kadın olun, erkek olun hiç fark etmez. Her iki taraf için de söylüyorum. Burada evleneceğiniz kişi tam evlenecek erkek, kadın. Ciddi sorumlulukları alabilecek, özellikle artık işini gücünü eline almış, parasal maddi anlamda sıkıntıları kalmamış, hani belki evidir, arabasıdır onları halletmiş, hatta bir yazlığını bile almış. Ya devlet kademesinde yüksek bir yerlerde çalışan biri veya en az bir devlete bağlantısı olan işler yapan biri. Hani maddi anlamda hiç sıkıntısı olmayan, karakter anlamında, kişilik anlamında artık böyle kendini geliştirmiş, donanımlı, Ne yaptığını bilen, ne istediğini bilen birini gösteriyoruz ve hareketli biri. Hani böyle kalkıp da sizi beğendiğinde, sizi istediğinde ya işte armut piş ağzına düşürecek biri değil de mücadele edecek, istediğini alacak ve böyle durumları çok da bekletmeyecek biri. Sizden hoşlandığı an bu kişi size adım atacak. Hemen gereken her şeyi böyle hızlı hızlı yapacak. Bu arada beklentiniz neyse bu arada böyle tam anlamıyla ben beklentinizin karşılanacağını görüyorum. Ya bu kişide hiç böyle işleri yokuşa sürme yok. İşte mesela atıyorum siz romantik bir erkek, romantik bir kadın istiyorsunuz. Bu kişi tam öyle olacak. İlk buluşmaya geldiğinde elinde çiçeklerle gelecek. İşte konu evlilikten açıldığında kaçmak yerine işte benim de şuyum hazır, buyum hazır. İşte evlendiğimde tutacağım düğün salonuna kadar, düğün mekanına kadar belli. İşte araba bile belli. Hani evlenirken kullanacağım, süreceğim araba, ondan bahsediyorum. Böyle bunun sohbetlere girecek, bunlardan kaçmayacak. İşte jestleri, sürprizleri olan biri ve tam bir aile annesi, aile babası. Aile annesi biraz tuhaf oldu ama yani bir evlilik içinde sizi tamamlayacak birini görüyorum ben. Hani böyle yapbozun eksik parçaları düşünün, bir tablo düşünün, bir yapboz tablosunu. Bir parça eksik. Sizin hayatınızdaki o eksik parça sanki bu kişi ve bu kişi geldiğinde çoğu şey tamamlanacak. İşle ilgili sıkıntılarınız varsa bu kişi size uğur getirecek, çözeceksiniz. Eğitimle ilgili varsa bu kişi uğur getirecek, çözeceksiniz. Mesela belki atanamıyorsunuzdur istediğiniz yere. Öğretmenlik olabilir, memuriyet olabilir, sağlık çalışanı olabilirsiniz. Bu kişi sizin hayatınıza girdiğinde size öyle bir uğur, bereket getirecek ki burada beklediğiniz o atama, işle ilgili haberler gelecek. Özellikle erkek dinleyicilerim için şunu diyorum. Bu kadın çok böyle hisleri yoğun, hislerini böyle nokta atışı çıkaran bir kadın. Mesela o da tarotla, falla ilgileniyor olabilir veya ibadetine çok düşkün, dinine çok bağlı, temiz niyetli, çok böyle duru bir kadın görüyorum ben burada. Özellikle donanımsal anlamda kendisini geliştirmiş, yerinde saymayan, hala geliştirmeye devam eden, sessiz, durgun, narin bir kadın olacağını görüyorum ben burada. Hani bir erkeğin ilk gördüğü anda ben kesinlikle bu kadınla evlenmeliyim, bu kadını bırakmamalıyım dediğiniz tarzda bir kadın. Beni dinleyen kadın dinleyicilerim için de siz tam böyle olabilirsiniz. Yani çevrenizdeki insanlar size sürekli ay senin dediklerin çıkıyor, ay senin hislerin çıkıyor, baksana benim yüzüme veya bir baksana benim falıma, ne olacak benim aşk hayatım, benim iş durumum, eğitim durumum diye sizlere danışıyor olabilirler. Hepiniz için geçerli olmayacaktır, detay olacaktır. Bu kişi sizin çocukluğunuzdan veya eskiden tanıdığınız biri de olabilir. Tekrardan bir yollarınız kesişecek, samimiyet olacak burada. Önce bir ilişki, sonrasında hızlı hızlı ciddiyet basamaklarını ben tırmanacağınızı görüyorum. Hayatında biri olan Dinleyicilerim için de bu kişi çok fazla koç, yay, aslan enerjisini taşıyorsa bu kişi direkt evleneceğiniz kişi. Size bunu söyleyebilirim net bir şekilde. Hani ne demek istiyorum? Harekete geçen taraf o. Her şeyi planlayan, oldurmaya çalışan kişi o. Bir küslük olduğunda, bir sessizlik olduğunda bunu bozan taraf o. Yani şöyle söyleyeyim, mücadeleci bir kişi ise karşınızdaki partneriniz, şu anki sevgiliniz, bilin ki evleneceğiniz kişi o. Ayakları yere sağlam basıyorsa, işini eline almamış olmasına rağmen mücadele edip hayatını düzeltmek konusunda çok böyle istekliyse evleneceğiniz kişi muhtemelen o. Ben buraya çok hızlı bir evlilik gördüm. Yani bu kişiyle tanıştıktan sonra zaten hissedeceksiniz. Şu anda hayatınızdaki kişinin o mu değil mi konusunu da hissedeceksiniz. Burada anlattığım özellikleri uyuyorsa direkt alın zaten bu o. Ama yok böyle biri değilse demek ki o değil. Çünkü burada çok hızlı işleyecek bir süreç var. Hani bir flörtü sevgililik de uzamayacak. Direkt bir söz, nişan, evlilik. Çok hızlı gördüm ve gerçekten hani birbirinizi tamamlayacağınız sıcak bir yuva. Hani burada karakter bakımından, kişisel anlamda, fiziksel anlamda dört dörtlük böyle birbirinizi tamamlayacağınız, mutlu olacağınız bir evliliğin söz konusu olacağını görüyorum. Bu kişi böyle dışarıya sert ama size karşı uysal olacak. Bakın buradaki kadın bir dokunuşuyla nasıl buradaki o hırçın aslanı evcilleştiriyorsa, uysallaştırıyorsa bu kişide de sanki o olacak. Dışarıya karşı böyle güçlü, hırçın, otoriterken size böyle bir kedi yavrusuna dönüşecek muhtemelen. Buradaki enerjiyi de çok sevdim. Açılımımız bu şekildeydi. Umarım aklınızdaki soru işaretlerine biraz olsun cevap bulabilmişizdir bu açılımla. Kanalımı sevdiklerinizle paylaşmayı ve bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Benim en büyük motivasyonum kanalımın gitgide büyümesi. Tekrardan görüşmek üzere birinci desteği seçenler. Ben ikinci desteğe geçiyorum. Hoş geldiniz ikinci desteği seçen dinleyicilerim. Bugün sizlerle beraber önce sizin durumunuzu konuşacağız. Ruhsal dünyanızı, fiziksel dünyanızı yani somut dünyanızı. Sonrasında da evleneceğiniz kişiyle ilgili detaylı bilgiler almaya çalışacağız. Öncelikle bir size bakalım. Önceliğimiz tabii ki de her zaman sizlersiniz. İkinci desteği seçen dinleyicilerimin şu anda ruhsal dünyası, kalp durumu ne alemde, nasıllar? Hem ruhsal hem fiziksel yönden şu anda durumları nasıl? Somut dünyada yani iş, kariyer, eğitim, aile hayatlarında, çevrelerinde durumlar nasıl? Bunlarla ilgili bilgiler alıp sizlere net bir şekilde aktarmaya niyetleniyorum. İkinci desteği seçen dinleyicimin şu anda duygusal, ruhsal dünyası ne durumda? Fiziksel, somut dünyada ne alemde? Çift geldi, kabul edeceğim.
İkinci desteği seçen dinleyicimin şu anda ruhsal dünyası ne durumda? Enerjiler açısından hangi enerjiler onu kuşatıyor? Şu anda hisleri ne yönde? İkinci desteği seçen dinleyicimin ruhsal dünyasına, onu kuşatan enerjilere niyetleniyorum. Şu anda ikinci desteği seçen dinleyicim ne durumda? Hangi enerjilerce kuşatılıyorsunuz? Hepsini beraber açıp yorumlayacağım. Yani böyle bir tamam, hani birbirini tamamlasınlar, bütün şeklinde yorumlayacağım. Söylemek istediğim aslında bu. Kartlarım uçuyor. Hayat güzel, kuşlar uçuyor. Uçmayın, ama siz uçmayın. Bu desteği seçenler de şu anda işler birazcık yolunda gitmiyor olabilir. Duygusal dünyanızda biraz yalanlarla, ihanetlerle cebelleşiyor olabilirsiniz. Çok sevdiğiniz dostunuz, çok sevdiğiniz partneriniz size ihanet etmiş olabilir, sizi aldatmış olabilir başka bir erkekle, başka bir kadınla. Veya çok sevdiğiniz dostunuzun sizin dedikodunuzu yaparken, sizinle ilgili yalan yanlış şeyler yayarken çevreye, bununla ilgili net somut kanıtlar elde ederek o kişinin gerçek yüzünü görmüş olabilirsiniz ve şu anda bir boşlukta hissediyor olabilirsiniz. Bunların başıma gelmesini hak edecek ne yaptım ben sorgulamasını çekiyor olabilirsiniz kendinize. Evet, çok yoğun bir kalp kırıklığı seziyorum, çok yoğun bir acı, üzüntü çekiyorum. Bir iyileşme sürecinde olabilirsiniz. Daha doğrusu iyileşmeye çalışıyor olabilirsiniz. Sanki bu ara hangi insana güvenseniz, ister partner, ister arkadaş, hatta aile bireylerini de katacağım içine. Böyle bir ihanete uğrama, umduğunu bulamama, kalp kırıklığı karşılığında asla hak etmediğiniz şeylerin böyle yaşanılması durumu söz konusu. Bu durum sizin çok dengenizi bozmuş olabilir. Psikolojinizi bozmuş olabilir. Belirli bir süreye kadar, hatta şu an bile hala bununla mücadele ediyor olabilirsiniz. Suçu insanlarda değil de kendinizde arıyor olabilirsiniz ki bunu kesinlikle yapmayın. Burada zaten kılıç yedilisiyle beraber karşıdaki insanların sıkıntılı bir enerji içinde olduğunu, haksızlık yapan tarafların onların olduğunu gördüm. Bu yüzden suçu kendinizde aramak yerine herkesi hak ettiği yere koyun ve önünüze bakın. Bu destedekiler. Ne kadar özellikle güzel anılara takılı kalıyorsanız, şu anda hayatınızdaki insanları, size yanlış yapan insanları daha doğrusu o güzel anılarla hatırlıyorsanız o kadar acı çekersiniz. Şu anda ne yaptılarsa iyi kötü herkesi ona göre yerine koyup ona göre davranmanız gerekiyor. Eski gözle ne kadar bu insanlara, size yanlış yapmış insanlara bakarsanız daha o kadar acı çekeceğinizi, o kadar çok dengeye gelemeyeceğinizi ve ruhunuzun şifalanamayacağını görüyorum ben. Biraz Odağınızı başka yere çekerseniz, işinize, eğitiminize, içinde bulunduğunuz duruma, böyle üretim yapabildiğiniz, kendinizi geliştirebildiğiniz bir alan varsa, yani yaratıcı olabildiğiniz bir alan. Yani ne olabilir bu? Bir müzik kursuna, resim kursuna gitmek olabilir, iş değişikliği yapmak olabilir, şehir değişikliği yapmak olabilir. Bir şekilde sizin dikkatinizi dağıtacak şey neyse, dikkatinizi farklı yöne çekecek şey neyse, ben biraz onlara yönelmeniz gerektiğini, hayatınıza yeni hobiler katmanız gerektiğini, bu şekilde böyle artık içinde bulunduğunuz şu acı durumdan, şu yorgun enerjilerden çıkacağınızı görüyorum. Yeni ufuklar açılacak karşınızda. Özellikle bir devlet otoritesinden size bir yardım gelebilir. Nedir bu? Bir yarışmadan bir devlet bursuna falan başvurduysanız oradan bir burs çıkabilir. Bir devlet adamı, yüksek konumlardaki bir iş adamı size yine burs verebilir veya yardımda bulunabilir. Maddi durumunuz kötüyse size bir iş ayarlayabilir. Ben burada ne zamanki ayağa kalkıp gerçekten hayatınızı düzeltmek için, yoluna koymak için mücadele ederseniz o zaman size bir yardım elinin uzanacağını görüyorum. Yani bu illa benim saydıklarım içinde olması gerekmiyor. Herkese farklı bir yerden yardım gelir. Hepimizin hayat koşulları farklı. Burayı öyle alın. Hani bir şekilde bu desteği seçenlere bir destek gelecek. İş, kariyer, eğitim anlamında ayağa kalkmaya karar verdiklerinde. Artık çünkü ne kadar geçmişte yaşarsanız o kadar ben acı çekeceğinizi, iyileşemeyeceğinizi, kalkamayacağınızı görüyorum. Bunun yerine biraz bazenleri olumlu bencillik, olumlu ego kötü değildir. Kendi değerimizi bilmek ego değil mesela. Haklı bir ego bence, direkt ego değil de. Kendimize değer vermek, bize zarar veren insanlardan uzaklaşmak, biraz ben diyebilmek bazı insanların gerçekten ihtiyacı olan bir şey. Özellikle bu desteği seçenlerin ne zaman ki bunu yapıp geçmişin üzerine artık bir sünger çekerseniz burada ben yükseleceğinizi, her anlamda yükseleceğinizi gördüm. Peki durumlar böyleymiş. Biraz da evleneceğiniz kişiden bahsedelim. Bu yalnızlık ne zaman bitecek? Varsa hayatınızda bir partner, onunla artık tamama erecek misiniz? Bunlardan bahsedelim. İkinci desteği seçen dinleyicimin evleneceği kişi kim? Karakter yönünden, içinde bulunduğu somut, soyut dünya yönünden nasıl biri? İkinci desteği seçen dinleyicimin evleneceği kişi kim? Nasıl biri? Bununla ilgili en net bilgileri alıp aktarmaya niyetleniyorum. İkinci desteği seçen dinleyicimin evleneceği kişi nasıl biri?
Bu kişi çok yay burcu enerjisini taşıyor. Hani yay burcu enerjisi dediğimizde neyden bahsederiz? Deli dolu, gezmeyi seven, doğuştan bir bereketi olan, şansı olan, genelde ailesinden miras kalan, akrabalarından miras alan, parasal yönde kolay kolay zorluk görmemiş, görmüşse bile mutlaka bir şansı yakalayıp yükselecek kişilerden bahsederiz. Enerjiktirler, sıcaktırlar, çevrelerindeki herkes tarafından genelde sevinirler, sevilirler, iyilik yapmayı severler. Çok böyle her ortamda istenen tiplerdir. Sizin hayatınıza girecek kişide de bu enerji çok yoğun olarak geldi. Nedense bu desteği seçenlerden de ben ateş grubunu aslan, koç, yayı yoğun bir şekilde aldım. Bir de çok az bir hava grubu var. Terazi, kova, konuşamadım, ikizler. Siz anladınız beni. Bu kişi sizin hayatınıza girdiğinde siz hala iyileşmeye çalışıyor olacaksınız. Belki de bu açılımdan hemen sonra, birkaç hafta sonra girecek. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi hayatınızda bir yalan, dolan, ihanet durumları vardı. Siz bununla ilgili hala şifalanmaya çalışırken, dengeye gelmeye çalışırken bu kişi hayatınızda yepyeni, güzel, sıfırdan bir sayfa olarak çalışacak. Belki de gelip elinizden tutup hadi gidelim buralardan, hadi yeni bir şeye atlayalım, hadi şunu yapalım diyecek olabilir. Zaten yayların özelliğidir bu. Yerinde duramazlar. Sürekli yeni diyarlara, yeni memleketlere giderler. Yeni başlangıçlar yaparlar ve genelde ne kadar dışarıdan bakıldığında uçarı görülseler, tehlikeli görülse de bu kararları aslında hep nokta atışı kararlar verirler. Verdikleri karardan pişmanlık duymazsınız. Yani bereketlidirler zaten. Her yere bereketiyle giderler. Yani bu kişi sizin hayatınıza girdiğinde siz böyle iyileşmeye çalıştığınız dönemde olacaksınız. Çok pardon, konuşamadım. Anlatmak istediğim çok var. Çok şey var. Dilim sürçüyor, affola. Bu kişiyle beraber böyle özellikle şu anda hayatınızda amaçladığınız ne varsa iş olabilir, eğitim olabilir, kariyer olabilir, aşk olabilir. Bilemeyeceğim. Hepimizin böyle arzuladığı, illa olsun, illa amaçlıyorum dediği şeyler farklıdır. Ben bu kişiyle beraber o amacın zaferinin böyle tadına varacağınızı görüyorum. Bakın ulaşmak değil. Öyle bir zafer elde etmek söz konusu ki burada o amacın ulaşmanın da üstüne geçeceksiniz. Mutlu bir evlilik mi? Çok çok güzel, dört dörtlük bir evliliğiniz olacak. Güzel bir kariyer mi? Çok güzel bir kariyeriniz olacak. Bu kişi hani size bir iş imkanı da sağlayabilir o yüzden. Maddi anlamda destek olabilir, donanımı, eğitimi yönünden destek olabilir. Yani bir şekilde sizin o arzuladığınız, hayatınız boyunca amaçladığınız şey neyse bu kişinin hayatınıza girmesiyle beraber bu kişinin yardımıyla siz onu gerçekleştireceksiniz. Meslek bakımından diğer destede söylemedim ama burada çok geliyor ağzıma. Avukat, savcı, hakim veya hukukla ilgili departmanlarda Devlet dairelerinde çalışan biri olabilir. Bunun yanında bir öğretmen, danışman, rehber öğretmeni, psikolog, yani insanlara yön gösteren, insanları böyle şifalandıran bir tarafı olabilir. Bir eğitimci olabilir o yüzden. Bunlar çok geldi. Yani bu kişinin hayatınıza girdiğinde artık ağlayarak, belki başınızı yastığa gömerek, ağzınızı böyle avuçlarınızla kapatıp işte kimse benim ağladığımı duymasın, ay ailem duymasın, ay arkadaşlarım duymasın dediğiniz günlerin geride kalacağını. Çünkü bu kişinin sizi o acılarla, o sıkıntılarla yalnız bırakmayıp hadi bana içini dök, hadi bana içindeki derdi söyle, beraber şifalandıralım onu, beraber iyileşelim veya beraber ağlayalım, beraber gülelim, ya ben senin yanındayım. Kendini yalnız hissetmene gerek yok. Köşe bucak yerlerde ağlamana veya acını içine atmana gerek yok. Ben her anlamda, her konuda senin yanındayım. İyi kötü. Ne yapmak istiyorsan tam destek senin yanındayım diyen böyle cesaretli, cesur, dediğim dedik, ayakları yere sağlam basan olgun birini gördüm. Hani yaşça küçük olmasına rağmen bile olgun bir karakterli kişi çıkacak karşınıza ya da direkt olgundur. Ama karakter, kişisel gelişim açısından gerçekten çok olgun birinin karşınıza çıkacağını görüyorum. Evlilik insanı diyebilirim bu insana da başrahip kartıyla. Yani boğa burçları, boğa burcu temasında çünkü çok vardı. Evcildirler genelde, evlerine bağlı, düzenlerini kolay kolay bozmayan, bir düzen kurdu mu ona sadık kalan insanlardan bahsederiz. Açılımımız bu şekildeydi. Umarım kafamızdaki soru işaretlerini biraz olsun beraber cevap bulabilmişizdir. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki de beni sevdiklerinizle paylaşıp ailemizin büyümesi benim için en büyük motivasyon kaynağı. Yeni konularda, farklı günlerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.